Bu bölümde tarihin en büyük gizemlerinden birine dalıyoruz. Devasa Hitit İmparatorluğu'nun aniden yok olmasının ardında yatan sır perdesini birlikte aralayacağız. Şimdi bir an için düşünün. Kendi çağının süper gücü olan devasa bir imparatorluk düşünün. Nasıl olur da böylesi bir güç bir anda tarihten siliniverir? İşte bu soru bizim bu bölümdeki yolculuğumuzun da tam başlangıç noktası. Ama her şeyden önce bu çöküşün ne kadar büyük, ne kadar hani tam anlamıyla yıkıcı bir olay olduğunu bir kavramamız lazım. Bakın, bu zaman çizelgesindeki en çarpıcı şey ne biliyor musunuz? O ani son. Yani Hititler tam beş yüz yıl boyunca bölgenin tek hakimi ve sonra M Ö bin iki yüz civarında sanki bir gecede buharlaşıp haritadan tamamen siliniyorlar. İnanılmaz değil mi? Bu öyle sıradan bir imparatorluğun yıkılışı falan değildi. Bu kelimenin tam anlamıyla bir medeniyetin yok oluşuydu. Bütün o görkemli şehirler, devlet kurumları, hatta o kendilerine has çivi yazıları bile. Hepsi imparatorlukla birlikte tarihin derinliklerine gömüldü. Peki gerçekten her şey bir anda bitti mi? Yoksa o devasa yangının külleri arasında hala bir kıvılcım, bir umut kalmış olabilir miydi? Hadi şimdi bu fısıltıların, bu yankıların peşine düşelim. İşte karşımızda ilk büyük ipucumuz. İki farklı yazı sistemi. Devletin resmi yazışmalarında kullandığı o karmaşık çivi yazısı tamamen yok olurken, anıtlarda yani daha kalıcı eserlerde kullanılan bu hiyeroglif yazısı bir şekilde hayatta kalmayı başarmış. Bu bize neyi gösteriyor? Kültürel bağ tamamen kopmamış. Yani anlıyoruz ki Hititler aslında tamamen buharlaşmadı. İmparatorluğun yönetici sınıfı yani elitleri hayatta kalabilmek için güneye doğru göç etti ve orada bugün bizim geç Hitit devletleri dediğimiz yeni krallıklar kurdular. Ama tabii ki bu yeni kurulan krallıklar kendilerini güllük gülistanlık bir dünyada bulmadılar. Tam tersine, tehlikelerle ve acımasız rakiplerle dolu yepyeni bir arenaya adım attılar. Bu tablo aslında içinde bulundukları durumu mükemmel özetliyor. Düşünsenize, dört bir yanları hırslı yeni imparatorluklarla, sürekli hareket halindeki kabilelerle çevrili, hepsi de güç ve toprak peşinde. Yani tam bir kurtlar sofrasının ortasındaydılar. Peki onların hikayesini nasıl öğreneceğiz? İşte bu noktada etrafa saçılmış ipuçlarını bir araya getiren birer tarih dedektifi olmamız gerekiyor. İlk vaka dosyamız bizi Anadolu'nun güneyindeki ıssız dağların tepesine götürüyor. Çünkü orada kayalara kazınmış, bildiğimiz tarihi değiştirebilecek kadar şaşırtıcı bir iddia bizi bekliyor. Bakın, şunu unutmamak lazım. Büyük Kral unvanı öyle her önüne gelenin kullanabileceği bir unvan değildi. Bu sadece ve sadece Hitit İmparatorluğu'nun mutlak hükümdarına aitti. E, dolayısıyla bu unvanı imparatorluk yıkıldıktan sonra bulmak bütün denklemi değiştirir.
Ve işte kanıt! Karşımızda Hartupu adında bir krala ait yazıtlar. İmparatorluk sözde tarihe karıştıktan çok uzun bir süre sonra biri çıkıp cüretkar bir şekilde diyor ki, "Büyük kral benim." Peki kim bu Hartapu? Kendisi tahttan indirilmiş eski bir Hitit imparatorunun oğlu. Yani damarlarında imparatorluk kanı taşıyan meşru bir varis. Ve anlaşılan o ki uzak bir dağ kalesinden sönmüş imparatorluk ateşini yeniden alevlendirmeye çalışıyor. Şimdi sırada öyle bir kanıt var ki adeta kendi çağının rozet taşı. Kaybolmuş bir dilin şifrelerini çözmemizi sağlayan, inanılmaz derecede önemli iki dilli bir yazıt. Düşünün, bir yanda kimsenin tek kelimesini bile okuyamadığı gizemli Luwi hiyeroglifleri, diğer yandaysa o dönemde gayet iyi bilinen Fenike alfabesi. İşte bu ikisini aynı metni anlatırken yan yana bulmak, geç Hititlerin sessiz dünyasına açılan kapının anahtarı oldu resmen. Ve işte bu anahtar sayesinde binlerce yıl sonra onların seslerini yeniden duyabiliyoruz. Tıpkı bize kendi ağzından krallığını nasıl kurduğunu anlatan Kral Azativatas gibi. Sanki yanı başımızda konuşuyor, değil mi? Ama tüm bu hayatta kalma mücadelelerine, bu direnişlerine rağmen bu küçük krallıkların ufukta beliren ve kaderlerini sonsuza dek mühürleyecek durdurulamaz bir güçle yüzleşmeleri gerekiyordu. Çoğu geç Hitit devletinin sonu ne yazık ki hep aynı acı senaryoyu izledi. Asurluların fetih taktikleri acımasız ama çok basitti. Önce gelip ezici vergiler istiyorlardı. Devletler birleşip direnmeye çalıştığında ise o dönem için durdurulamaz olan Asur ordusu tarafından eziliyor ve bir Asur eyaletine dönüştürülüyorlardı. Ve takvimler M Ö yedi yüz on yediyi gösterdiğinde o sembolik son da geldi. Hitit İmparatorluğu'nun en önemli kültürel mirasçısı, o büyük Kargamış şehri Asur Kralı ikinci Sargon tarafından fethedildi. Ve böylece Hititlerin son kalesi de düşmüş oldu. Peki onlardan geriye ne kaldı? Aslında en büyük mirasları taşa kazıdıkları o benzersiz ve harmanlanmış kültürleri. Sanatlarına baktığınızda bunu çok net görüyorsunuz. Kendi Hitit geleneklerini temel alıyorlar ama üzerine Suriye'den, hatta kendilerini fetheden Asur'dan bile bir şeyler ekleyerek tamamen yeni ve özgün bir tarz yaratıyorlar. İşte geç Hititlerin hikayesi de bize tam olarak bu soruyu sorduruyor. Bize gösteriyor ki en büyük çöküşlerden sonra bile geçmişin yankıları bir şekilde hayatta kalabiliyor, yeni şartlara uyum sağlıyor ve insanlık tarihinde yepyeni büyüleyici bir sayfa açabiliyor. Belki de hiçbir şey gerçekten yok olmuyor, sadece dönüşüyor. Ne dersiniz?